Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine sizlere çok güzel bir tarifle geldim. Yumuşacık sünger gibi bir kek tarifiyle geldim. Ve hemen tarifime başlıyorum. 3 yumurtamı çırpma kabımın içerisine aldım. İçerisine 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Kullandığım bardaklar 100 milim ölçüsünde. Ve içerisine bir pakette vanilya ekliyorum. Vanilyayı yumurtayla birlikte çırptık mı kokusunu almıyoruz. Zaten çok iyi çırpıp köpük köpük olunca da yumurta kokusu gelmiyor biliyorsunuz. Ve şimdi hemen yumurtamı ve şekerimi çırpmaya başlıyorum. Şimdi çok iyi köpük köpük çırptığım yumurtalı şeker karışımının içerisine 1 su bardağı süt ekliyorum. Kullandığımız bütün malzemelerin oda sıcaklığında olduğuna dikkat edelim. Şimdi içerisine hemen sıvı yağımı da ekliyorum. Bir bardaktan bir parmak eksik bu şekilde sıvı yağ ekliyorum. Evet, tarifim için 2 su bardağı un kullanıyorum. Ve 2 paket kabartma tozumu ekliyorum. Evet arkadaşlar, kullandığım bütün malzemeleri videomun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hepsini oraya not ediyorum sizler için. Ve eğer videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı ihmal etmeyin lütfen. Evet, şimdi kalıbımı iyice yağladım ve kekimin bir kısmını kalıbıma döküyorum. Şimdi ayırdığım karışımımın içerisine böyle bir yemek kaşığı kakao ekliyorum. Bir yemek kaşığı çikolata ekliyorum. Sabahları çocuklarımızın ekmeğine sürdüğümüz bu çikolatadan bir yemek kaşığı ekliyorum. Ve içerisine böyle su bardağının dibine 2 parmak kalınlığında süt ekledim. Onu ekliyorum ve şimdi iyice karıştırıyorum. Şimdi hazırladığım karışımı tekrar kekimin üzerine ekliyorum. Şimdi bir pipet, bir kaşık ucu ya da böyle bir kürdanla şimdi böyle çikolatalı sosumu kekimin içerisinde dağıtıyorum. 180 derecelik fırında, fırınımızı çok iyi ısıtalım lütfen. Ben kekimi yapmaya başladığımda fırınımı da çalıştırdım. Şimdi fırınımı 180 derecede ısıttım. Kekimi fırınıma koyuyorum. 25, 30, 35 dakika arası dikkatli bir şekilde kekimi pişiriyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kekimiz çok güzel bir şekilde kabardı. Hatta neredeyse kalıbına sığmıyor, yani o derece kabardı gördüğünüz gibi. Şimdi kekimi kesip size içeriğini de hemen göstereceğim. Evet, kekimi şöyle hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi elimde dağılıyor. Sünger gibi çok güzel yumuşacık bir kek oldu. Ve ben dayanamayıp tadına da baktım. Gerçekten efsane olmuş. Çikolatanın tadı ayrı geliyor. Çok güzel, çok yumuşacık. Şöyle gösteriyorum. Gördüğünüz gibi çok da güzel kabardı. Deneyecek ve yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olup like atarsanız, yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Afiyet olsun.